Evet oğlum, bugünkü oyunumuz ne biliyor musun?
Ne? Anlamadım.
Kendimi de gösterebilir miyim baba?
He?
Anlamadım böyle 9 tane kalem üçgen. Hiç bilmedim yani. Video çekeceğiz dedin de.
O zaman soru gelsin. Bu kalemlerden sadece 3 tanesiyle yerini değiştireceksin.
Evet.
İstediğin yere koyabilirsin.
Değil.
Mesela atıyorum bu kalemi buraya da koy, şöyle de koy, istediğin gibi buraya koy, öne, arka, sağa, sola.
Yani dur, dur. Bir şey diyeceğim. Baba şöyle böyle koydum diyelim. Geri değiştirebilir miyim?
Tabii ki.
He, tamam.
Sonuçlar şunlar.
Ya telefonu.
Tamam. 3 tane kalemi yer değiştireceksin. Diğerlerini ellemeyeceksin. Sadece 3 tanesiyle. İstediğin 3 tanesiyle oynayacaksın. Ve bu yerdeki üçgenden 3 tane üçgen olacak.
Dur ben yapayım mı aşkım?
Yapabilir misin?
Feyza'dan sonra abla yapsın.
Evet.
Sonra Feyza bana baksın, tamam mı?
Bir üçgen oldu.
Haydi.
İki,
Evet, yapabilirsin.
üç.
Vay, bu kadar basit miydi?
Evet bak size söyleyeyim.
Baba. Anne.
Arkadaşım mantık şu. Hepsi her bir köşeye bir tane. Bu köşede ama bundan alırsam nerede üçgen olacak?
Anne.
Olmayacak. O zaman buradan alacağım. O yüzden bundan da buradan alacağım. Bu kadar.
O zaman aferin.
Aldıklarım bu kalemler.
O zaman videomuzun sonuna geldim. Bunu başarıyla geçtin. O zaman sana daha zor bir soruyla geleceğim. Hadi görüşürüz.
Siz.
Musab, yeni bir soru.
Arkadaşlar üçgendeydik. Şimdi babam dedi ki arkadaşlara ben anlatabilir miyim? Bu iki tane hamleydi. Bu böyle değil ama bu böyle kalacak. Bunlar da burada kalacak dedi.
Burada kalmaya da bilir. Ama bu şekil böyle duracak. Ve bu kapak, ona da gerek var.
He, bu gerek yok. He.
Hani şeklini bozmadan iki hamleyle bu kapak bu kupanın içinde olmayacak.
Yani ama 1, 2, 3, 4 tane olsaydı tabii olurdu yani.
Hadi bakalım. İki hamleni yap.
Birazcık düşünebilir miyim?
Düşünebilirsin istediğin kadar.
Bazı soruyla yapıyorlar baba kız, değil mi?
Evet, hadi bakalım.
Bazıları.
Düşün.
2
İki hamle.
2.
İki hamle. Kafan çalışmıyor. Bir de biraz çalıştırayım.
Bir hamleyle yapsam. Bir hamle.
Lan bir hamle de yapıyorsan bir hamle de yap. Öyle değil.
<laughs>
Kapağa dokunmadan.
<laughs>
Sana 15 saniye süre veriyorum. 15 saniye süren başladı. 5 saniye gitti.
Bitti.
Öyle değil.
Ha dur. Dur o zaman. Geri. 15. Yok.
Söyleyeyim mi?
Sene.
Bunda hemen.
Aa baba üçgende 100 TL alabilir miyim?
Ama burada da 100 TL kaybedersen bitti.
Boş.
O zaman ben yapıyorum.
Dur.
Arkadaşlar yapıyorum.
Dur. Dur. Bir.
Şeklini almadı.
<laughs> Ya.
Bak yerine getir. Bak koy içine. Bak bu kupaya.
Nasıl?
Bak bu kupa. Bak bir ham.
Aa, buldum.
Aynı kupa. Hayır öyle de değil. Bu bir hamle olmuyor işte. İki hamle olmuyor işte.
Bak. İki hamle bak. Bir, iki.
Tamam o sürüklüyorsun. Onları da oynatıyorsun.
He, sayılıyor.
Öyle dokunmadan o zaman ben ayakla değiştireyim. Bak göstereyim mi?
Göstersin arkadaşlar.
Bak.
100 TL ama verme verme, zaten kaybedeceğim için.
Bak. Şunu şöyle yaptığımızda bak bu bir hamle. Yarım çektim. Bu da iki hamle. Kupa aynı kupa. Kapak nerede?
Aa!
Kapak nerede? Ha?
Burada.
Bu zor muydu kolay mıydı? <laughs> O zaman bu videoda sonuna geldik.
Zordu. İllüzyon. Yeah!